Telefonum nerede? Kahraman, telefonumu verir misin?
Veremem.
Ya ne demek veremem?
Veremem.
Ben almasını bilirim.
Dur. Elif dur. Yapma.
Neyin peşindesin sen? Ha? Ne yapıyoruz biz denizin ortasında?
Benimle konuşacaksın. Bir günde değiştin sen. Bana ne olduğunu anlatmadan bu tekneden inemeyeceksin.
İnerim.
İnemezsin. Buna izin vermem. Vallahi iki haftalık erzağımız var. İşleri de uzaktan kumanda buradan hallederim. Sabrım da var. Vaktim de var. Artık rüzgar bizi nereye götürürse güzelim. Bana her şeyi anlatacaksın.
Görürsün.
Elif. Yerinde olsam yapmazdım. Suda hala mevsim kış, yani buz gibi.
İyi işte, ben soğuğu severim.
Elif saçmalama.
Sen saçmalarken iyi, öyle değil mi? Sen adam kaçırıyorsun, ben de senden kaçıyorum işte.
Elif dur. Delirdin mi sen? Benden bu kadar nefret mi ediyorsun gerçekten? Suya atlayıp kaçacak kadar. Elif gerçekten benden nefret mi ediyorsun?
Tahmin ettiğinden daha fazla.
İmdat! İmdat, yardım edin bana! Yardım edin, buradayım!
Boşuna uğraşma, duymazlar seni.
Sesimi duyan var mı? Buradayım!
Boşuna uğraşma.
İmdat!
Peki bağırmak mı istiyorsun? İyi, beraber bağıralım. Ben bu kadını seviyorum! Hem de deliler gibi! Onu kaçırıyorum çünkü bana hiçbir şey anlatmıyor. Ve konuşana kadar da onu bu tekneden bırakmayacağım.
Duymadım. Ayrıca çok komik.
Komik mi? Bence trajik. Bak, ikimiz de çocuk değiliz. Hadi inadı bırak. Peki. Sana söyledim, ben beklerim. Yolumuz da uzun.
Tamam. Tamam, konuşacağım. Ama bir şartla.
Nedir?
Geri döneceğiz. Sakin bir yerde oturup konuşacağız.
<laughs> Çok kötüydü. Bence daha inandırıcı olmaya çalışman lazım. Acıktın mı? İnatçı. Elif. Borani'ye normal yoğurt koyuyorum, olur değil mi? Bir de donmuş ıspanaktan yapacağım. Olur, bir şey olmaz herhalde. Nohut falan da atacağım. Olur olur. Çok güzel olur.
Bence hiç yapma o yemeği. Katlettin zaten.
Aferin bak seni sınıyordum ben. Ama kaptanlıkta sınıfta kaldın. Tekne otomatik pilottaydı. Boşuna panik yaptın. Ah! Aa, parmağım koptu.
Ne? Kahraman? Kahraman ne oldu? Kahraman? Kahraman ne oldu?
Çok fena kestim.
Tamam tamam havada tut elini. Saralım şimdi. Çok da kötü kesmemişsin. İyi numaraydı. Şöyle saralım geçer.
Üzüldün ama. Bak nefret etseydin üzülmezdin. Evet. Aç değil misin? Acıkmadın mı? Hmm, çok güzel olmuş. Bak seni uyarayım. Çok acayip bir ziyafet kaçırıyorsun.
Acıkmadım ben. Zaten işten falan da kalmadı.
Peki. Öyle olsun. Gerçi senden daha iyi yapmamışımdır ama olsun. Misafir teknede umduğunu değil bulduğunu yermiş. Gerçi sen yemiyorsun ama.
Misafir mi? Kahraman yapma.
Ya bir düşünsene. Sen, ben, toprak. Bir akşam yemeğinde hep beraber sofradayız. Çok sakin bir gün. Sofrayı sen hazırlamışsın. Masada yok yok.
Hayal et, hayal et. İnan bana hayal etmek ne suç ne de günah.
Senin hayatında öyle olmayabilir. Ama benimkinde öyle. Baksana istediğin gibi zorla adam kaçırıyorsun. Sonra her istediğini yapıyorsun.
Öyle mi düşünüyorsun? Bazen benim için de hayal etmek çok zor. Sen acıkmamış olabilirsin ama toprak acıkmıştır. Lütfen yer misin?
Bebeğimi ben düşünürüm, merak etme.
İyi, sen bilirsin. Efendim? Hmm. Tamam.
Hmm. Nasıl da güzel yapmış.
Nasıl olmuş? Afiyet olsun. Biliyor musun? Güzel olduğun kadar inatçı değilsin.
Ben inatçı değilim.
Biraz inatçısın.
Yoğurdu. Fazla olmuş.
Bir dahaki sefere dikkat ederim.
Bir dahaki benimle olmayacağı için. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Bitki çayı yapayım mı sana?
İstemem.
İstersin istersin.
Ne yapalım?
Kahraman! Kahraman!
Efendim?
Kahraman ben hiç iyi değilim. Bana bir sancı girdi.
İyi misin?
Ay. Yok birdenbire oldu.
Az önce hiçbir şeyin yoktu.
Bilmiyorum ben de.
Evet kalk.
Of.
Gel.
Of. Ay.
Tamam yaslan bana.
Kahraman çok kötüyüm. Of.
Böyle.
Of. Ah.
Uzun hadi.
Ah.
Daha iyi misin?
Çok canım yanıyor.
Hay Allah. Tamam döneriz şimdi. Sen üşüttün ondan. Ben battaniye getireyim sana.
Tamam. Ah. Kahraman çok kötüyüm. Çok kötüyüm kahraman. Geçti eve dönüyoruz. Gidiyoruz eve artık.
Geçti galiba.
Ay yok ben de bir an geçti sandım da geçmedi.
İyi numaraydı Elif Hanım. Vallahi az kalsın yutuyordum. İyi neyse bir daha sancılandığında tekneye doktor çağırırız, olur biter.
Ne oldu, neden durduk?
Biraz mola verdik. Akşama hazırlık. Yemekte balık var. Ne yaptın sen?
Kahraman gitmek istiyorum diyorum. Niye anlamıyorsun?
Anlat her şeyi, gidelim.
Anlatacak bir şey yok kahraman.
Yapma ya. Bence var. Kerem'den başla mesela. Nereden çıktı bu evlilik? Niye onunla evleniyorsun?
Bu seni ilgilendirmez.
İlgilendirir. Elif. Anla artık. Seni seviyorum ben. Buramdasın. Kalbimde. Artık istesen de sen de kendini oradan çıkartamazsın. Bitti. Çok geç. Bunu bize yapma Elif. Karnında oğlumuz var. Bizim oğlumuz.
Elif, bu bebek bizi birbirimize bağlıyor. İstesek de vazgeçemeyiz artık. Bak sana çok uzun süredir söylemeye çalışıyorum ama beni dinlemiyorsun. Bu bebeğin annesi sensin.
Biliyorum Kahraman.
Biliyor musun?
Evet.
Bunu bana niye söylemedin?
Ne değişecekti? Ne fark eder?
Nasıl öğrendin? Kim söyledi?
Bunun da bir önemi yok. Bu senin hayatında bir şey değiştirdi mi? Değiştirmedi.
Elif, bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. Öğrendiğimde de bunu sana söylemeye çalıştım ama beni dinlemedin.
Saklamak da yalan söylemektir Kahraman. Sen bana yalan söyledin. Bence hala söylüyorsun.
Bu kadar tartışmamızın nedeni senin inatçılığın Elif. Hiçbir soruma cevap vermiyorsun.
Verilecek bir cevap olsaydı Kahraman verirdim. Yok.
Bu nişan meselesi ne öyleyse? Bir inat uğruna yaptığın şeye bak. Elif, bunun geri dönüşü yok, bilmiyor musun?
Dönmek isteyen kim? Ben kararımı verdim. Hem benim hayatım. Sana aşık falan da değilim ben. Sevmiyorum seni, anla artık.
Efendim?
Kahraman Bey, Nazlı Doğan okulda kaza geçirdi. Hastaneye kaldırdık, size ulaşamadık.
Nazlı Doğan mı?
Kahraman ne oldu Nazlı'ya? Gel bakalım, dikkat et.
Abla.
Seninle sonra konuşacağız Nazlı.
Abla çok özür dilerim. Ne olur anneme söyleme.
Sen dinlenmene bak. Annen...
Kahraman Bey de gidiyordu zaten. Biz de seninle konuşuruz Nazlı.
Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Görüşürüz.
Sen ne yaptığını zannediyorsun kahraman? Ha? Nazlı'nın yalan söylemesine nasıl izin verirsin? Ne hakla?
Kız okumak istiyor Elif.
Hep senin istediğin olacak öyle değil mi? Etrafındaki herkes emrine amade olacak. Kimse sesini çıkarmayacak.
Elif anlamadan dinlemeden konuşma.
Konuşurum çünkü sen bencil adamın tekisin. Etrafındaki hiç kimse zerre umurunda değil senin.
Elif.
Kahraman yeter, karışma bana. Her şeye karışıyorsun. Ne yapacağıma karışıyorsun, nerede yaşayacağıma, nerede kalacağıma, Nazlı'nın hangi okula gideceğine, kiminle evleneceğime. Benim hayatıma kimse karışamaz artık, sen de. Karnımdaki bebek bile sana bu hakkı vermez.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Elif, ben senin ne kadar yürekli bir kız olduğunu biliyorum. Sen de beni tanıyorsun. O kadar şey yaşadık. Elif, bu anlamsız inadından vazgeç artık. Neyse benden sakladığın şey söyle. Hadi.
O eski Elif yok artık kahraman. Bitti. Senin bir hayatın, bir de karın var. Git karınla ilgilen.
Bu bebeğin annesi sensin.
Biliyorum kahraman.
Biliyor musun?
Evet.
Bunu bana niye söylemedin?
Ne değişecekti?
Elif dur. Delirdin mi sen? Elif!
Elif, Nazlı'nın okula gitmesine neden izin vermiyorsun?
Bu seni ilgilendirmez Kahraman. Biz bir karar verdik.
Bence bencillik yapıyorsun.
Ben bencillik falan yapmıyorum. Seni de kendi hayatımdan, ailemden uzak tutuyorum. Hepsi bu.
Al. Bu Nazlı'nın okul notları. Çocuk kaç gündür okula gidemedi. Ama buna rağmen telafi sınavlarının hepsini kazanmış. Yani istiyor, başarılı. Sırf bana kızgınlığın yüzünden kızın hayatını yakma. Onu cezalandırma.
Ben kimseyi cezalandırmıyorum Kahraman.
Ne? Bak, ben sadece bu yılın burs parasını ödedim. Nazlı seneye tam burs kazanacak. Yapma bunu ona. Kızın hayatıyla oynama. Bırak geleceğini kursun. Bak Elif, ben yılda kırk tane çocuğa burs veriyorum. Yani Nazlı da onlardan bir tanesi. Yani senin kardeşin olmasaydı bursu alacaktı. Yapma bunu. Kızın geleceğiyle oynama.
Tamam Kahraman, kabul ediyorum. Ama söz vereceksin bak. Başka hiçbir yardımda bulunmak yok.
Ablacığım. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Tamam, basma ayağının üstüne, hadi içeri gir. Ben de teşekkür ederim Kahraman.
Elif, hemen Kerem'e gidiyorsun ve bu işten vazgeçtiğini söylüyorsun.
Kahraman gider misin lütfen?
Elif, bunu yapacaksın.
Yapmayacağım.
Şu haline bak. Sırf bana kızgınlığından kendi hayatında, Kerem'in hayatında mahvediyorsun.
Kahraman git dedim.
Bu nişan nerede olacak bilmiyorum. Ama orayı bulup bunun gerçekleşmesine izin vermeyeceğim.
Çık hayatımdan artık. Çık.